Haklısın.
Ablan hep haklı baby.
Sanki şey gibi, Osman gibi. Ablam sağ değil.
Öyle tabii, ne sandın? Şimdi sağ mı sol mu? İnsan şuralara bir levha koyar ya. Hmm. Manzaraya bak ya. Doğru yere gittiğimize emin miyiz?
Ben değilim.
Ben ne bileyim, millet oraya gidiyor.
Ayşegül abla bir şey soracağım.
Ay hadi biz de gidelim. Sor.
Bize ne bunların mezarından ölmüşler gitmişler.
Doğru söylüyor. Kızın haklı.
Allah rahmet eylesin.
Mezarlıklar nasıl diye bakacağız.
Mesela böyle.
Ya
Biz bunu yaşamıştık. Biz yaşamadık sonuçta. Bizi ilgilendirmiyor.
Hmm.
Bu
Merhaba. Bu tarafta ne var?
Aynen bu şekilde gidiyor.
Bez mezarlık var dediler ama.
Evler var. Yani biz bu sadece yolun sonuna gitmek daha ileride olur.
Mezarlık var dediler ama yukarı mı aşağı mı anlamadım.
Yukarıya doğrudur o zaman.
Teşekkürler.
Şey, ayin yapacağız.
Tövbe tövbe ya.
Ne yapacağız? Hayır.
Burası böyle aşağı mı yukarı mı? Yukarı çıkalım bari.
Hayır diyor.
O sizin probleminiz, bana ne ya?
Hayır, ayrı da aile var. Aile
Ama arayın.
Aile yapacağız.
Ya ben istiyorsun?
Bura baraj mı?
Bizde cinden derler.
Cingen.
Kendisi çingen arkadaşlar yani. Cingen mi?
Çıkmaz. Çıkmaz mı çakmak? Ne yazıyor lan? Çıkmaz yazıyor ama neresi çıkmaz?
Ayşegül abla bir şey desem kızar mısın?
Ha evet.
Ha, evet.
Hastayım demez. Hastayım. Allah.
Rumların kemikleri için mi şu anda yürüyoruz?
Evet.
Arkadaşlar hak niyet.
Ya dalga geçmeyin babamla. Biz de onunla bisiklete bineceğiz.
Soralım hemen. Sorsana abi.
Ne soruyor?
Mezarlık nerede?
Abi ben yeni. Mezarlık yukarıda mı?
Mezarlık meydanının arkasında çok daha yakın merkeze.
Teşekkürler. Eyvallah.
Tamam, şurayı çekeceğim. Burası çok güzel. Gelin böyle dönelim. İnmeyin. Böyle.
Oradan dönüş yok mu?
Kim?
Kapatmışlar.
Tamam durun. Sakin olun. Çıkmıyormuş. Manzaraya bak ya. Allah'ım ne kadar güzel yerler. Geri dönüyoruz.